Merhaba arkadaşlar, ben Patron. Bugün Surgeon Simulator oynuyoruz. İlk bölümüne hoş geldiniz. Surgeon Simulator'ın ilk bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Şöyle atalım bir dakika. Şimdi şu telefonu bir yolla abi. İlk bölümümüzde kalp nakliyatı yapacağız. Aslında videoyu bilmem kaçıncıya çekiyorum. Camtasia Studio'nun bazı yönlerini daha yeni yeni öğreniyorum. Şimdi şöyle. Bizim adımız Bob galiba ya da adamın adı bu. Adamın o kalp mi taşak mı anlamadım, neyse. O zaman şimdi şöyle seni bir atalım ilk önce. Videolar bu arada çektiğim gibi gelecek. Çünkü Camtasia Studio'nun bazı yönlerini öğrendim. Direkt çektiğin gibi yükletiyor. Yani yükleyemezsen zaten. Oh, sakin koçum benim. Emin ellerdesin. Patronun ellerindesin şu an. Koçum benim. Şimdi bu videoyu şu an çekiyorum. Size bir saat ya da 1,5 saat sonra gelir. Yani görevler ne zaman bitirirsem videoda o zaman biter. Bunu da buradan dedikten sonra şöyle oh çok güzel parçalandı lan. İşte şu görüntüyü gördükten sonra gaza geliyorum zaten abi. Oh yarasın koçuma. Oh vallahi yarasın. Şimdi bu videodan sonra Game Dev Tycoon gelecek. İkinci bölümü. Oyuna tekrardan başlıyoruz. Çünkü <laughs> game over olmuştuk geçen bölümde. Oyuna kendimi kaptırıyorum. Geçen video 30 dakika bir şey olmuş vallahi. Baktım böyle aman tanrım dedim. Adamın kemik yerine adama daha çok sapladık. Şöyle. Abi adam çok kan kaybediyor yalnız. Şöyle kestik bunları ama adamın amına koyduk yani. <laughs> Ana saat çıktı. Dur. Bir dakika şunu. Ne bırak böyle. Allah gitme de. Nerede? Şunu aynen buydu. Şu yeşil olan kanın adam ölüyor. Kanın şeyini durduruyor. Lan oyun bakana sokayım tam da yerinde. Abi çıkar mısın? Abi adam ölüyor. Adam ölüyor. Allah. Adamın 2K canı kaldı. Oğlum lan. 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 Lan ölecek adam ölecek. Sen değil sen bir git. Bununla oluyor mu bir şey? Dur bakayım. Deneyelim. Batırdım. Ne oldu? Daha çok hızlandı. Allah Allah. Al şunu al abi, adam ölüyor. Allah. Oğlum ölecek lan, adam ölecek. Lan adam ölecek. Lan al. Ah, aldım aldım. Lan al. Oh yarısı. Al lan al al. Al dursana. Oh durdu be. 1260 gibi kanı kaldı. Şöyle doğru düzgün bir yere bırakalım da kolay alalım. Tam şunun üstüne. Hop tamam öyle dümdüz alırız. Şimdi ilk önce akciğerleri çıkarmak gerekiyor ama adamın içi çöp oldu ya bildiğin. Kemik baksana, şu kemikleri bir çekmek lazım aslında. Şöyle.
Direkt alabiliyoruz mu? Kemikleri... Ha, hadi alıyoruz. Dur alacağım. Alacağım. Allah Allah Allah. Azdı azdı. Oha akciğer azdı. Oha oha oha. Lan. Orada bok gibi kemik kalmış, o yüzden çıkmıyor. Al. Lan bütün hepsi düştü aşağı. Dur alacağım. Hay ananı. Oğlum. Dur. Nerede çekicimiz? Çekici değil şu. Ha. Çık, gitme gitme gitme. Sana muhtaç. Ha, gitmedi tamam. Öyle de reklam var ha. Daha doğrusu şarkı var, onu reklam yapmışlar. Şöyle oh yarasın koçuma. Tamam çıktı çıktı tamam. Hop oh, oh uçtu. Şut vurdu, gol oldu. Yürü. Baştan razı anasını satayım. Gel bakayım tekrar. Nasıl bir tutuşumuz var. Şöyle adamın kafa. Oh oh yarasın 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 koçuma. Adam ölüyor adam ölüyor. Allah adam ölüyor. Allah gel. Gel adam. Adam ölüyor. Yetişin dostlar. Ana kafam güzel oldu ya lan. Kendimize batırdık. Lan lan adam ölüyor. Kendimize de batırdık. Bok gibi bitecek. Lan. Allah 600 kaldı 600. Batır. Batırdım. Durdu. Oh. Şimdi kafam bir güzel oldu. Bayağı değişik şu an oldu ekran. Tam ekran yaparsanız ve 720p izlerseniz şu an benim gördüğüm ekranı siz de tam olarak görürsünüz. Abi 400 kaldı. Tekrar şöyle bir batıralım. Yalnız bu adam çoktan öldü. Şöyle tam kulaktan. Oh yarasın. Lan iğnenin ucunda kulak kirin kaldı ayı. İnsan bir kulaklarını temizler. Adam içip içip geliyor buraya. Ondan sonra biz ameliyat ediyoruz. Parasını da kimse vermiyor. Vallahi öldürürüm seni burada. Al yiyeceğim mi? Ha. Nah sana akciğer. Nah sana baklava. Şimdi. Bu böyle çıkıyor mu? Gel bakayım. Çıkar ya. Hadi zorlarsan çıkar ya. Çıkmadı. Şimdi. Şununla çıkar herhalde. Alabilirsem çıkar ama. Al. Elimde mi şu an? Ha, elimde. Hım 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 hım. Hım hım hım. Şimdi. Şöyle keseceğiz herhalde de kesmedi. Kessene lan. Ay. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Kanalımız büyüsün. Hadi bakalım. Büyüsün kanal. Benim çok ümidim var bu kanaldan. Benim önceki kanalım kaç? 130 aboneydi. Ama o kadar izlenme gelmiyordu.
Kaç o kanalda 4 tane kanal değişimi. Allah öldük ya la, adam öldü. Slow motion şeklinde öldü. Benim kesemediğim şeyi o kendi kendine kesti. <laughs> Olaylar olaylar oldu. Surgeon Feyenoord 5 dakika 34 saniye boyunca yapamamışız. Ben bu kalp nakliyatını yapmadan bırakmam bu videoyu. Şimdi çek abi bunu. Bir yandan da konuşayım. Benim bir tane kanalım vardı işte önceden. O kanal gitme. Gitme. Tülay aşkım geri dön. Tülay aşkım neredesin? Gitti ya la. Boş şişe koymuş adamlar. Ne yapacağız oğlum? Götümüze mi sokacağız boş şişeyi? Baksana. Tövbe. Saat nasıl bir fiziki anlayışımız var. Bunun içinde kalp mi var? Açıl bakayım. Oh mis gibi. Kalp yalnız taşak gibi göründü. Şu an bir midem bir garip oldu. Neyse. O kanalda da 4 tane format değiştirdim. Yani vallahi ilk önce Patron Bandit'ti. Telif girdi, RC ile oynuyoruz yaptım. Videolardan sıkıldım, RCS Gaming yaptım. Bir çocuk hackledi kanalı. Sonra Erce Vyss yaptım. Canım sıkıldı, tekrardan başladım. İzleyici düştü bir de orada. Şimdi tekrardan başladım. Abone olun. Güzel olur yani. Bilmem ne abone özel falan yaparız sizlerle, bazen oyun oynarız. Hatta videosunu çekerim belki. Şimdi şunu şöyle bir kesemedim ya. Gel bakalım. Yalnız ben bu bölümü, bu kalp nakliyatını yaptıktan sonra bitiririm. Şey bir de şimdi normal bir ortamda yapıyoruz. Ambulans şeyi açılınca ambulansta da yapacağız. Kalp nakliyatlarını, bilmem neleri bilmem neleri. Göz nakliyatı varmış. Ben onu ileride, şimdi daha değil gelmedik de oynayınca vallahi benim şu an merakla beklediğim ameliyat o diyelim. Diyeyim. Şimdi zaten bu videoyu montajladığım gibi bir şey yapacağım. Atacağım. Ondan sonra da video atılacak. Direkt Game Dev Tycoon'u çekip onu da atarım. O bayağı geç gelebilir. Çünkü montajı çok uzun sürüyor onun. Yani yüklenmesi daha doğrusu bayağı bir uzun sürüyor. Şunu da şöyle kestik mi? Akciğerler çıkar diye ben düşünüyorum. Kes bakayım la. Çak, kessene oğlum. Heh. Yeminle adamlar ileride utanmasa sünnet simülatör yapacaklar ya. Bu ne Surgeon Simülatör, bu oyunun yapımcıları Surgeon Simülatörü yaptı. Goat Simülatör var. Şimdi de sünnet simülatörle karşınızda izlemeye, yani utanmasa diyecekler. Bildim böyle <laughs> çünkü direkt kesiyorlar. Yok bir şey daha çıkarlar onu. I am Bread diye. He, PlayStation oyunu. <laughs> Ekmek simülatör. Al ye al. Adam Murat abi GF'ye benziyor. Şöyle üstüne koyalım da düşmesin.
Yeminle elim bok götürüyor. Nasıl bir kanın var senin? Silik bence o elimde. Baksana elimdeki ne lan? Kan desen değil. Sidik desen. Sidik de değil. Ne lan? Bir garip. Neyse şunları şöyle çıkarım. Çıkmadı lan. Vallahi elim çok garip ha. Niye öyle olmuş ki? Oyunun fiziğine ben. Heh, gel çık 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 çık. Oha oha, akciğer hastı. Oha oha oha. Oha. Çıkmadı lan. Çıksana oğlum. Lan çık. Heh. At bunu şöyle. Dur. Şöyle. Oba, tamamdır. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Çok fena gaz yapar. Al bakalım bunu. Kocaman testere, bu ne lan? Gel testere, testere, Allah. Ya oha ay. Adam ölüyor. Yetiş. Yetiş doktor amca. Doktor amca yetiş. Çek şunu ya. Oha, adamın yüzü kapkara. Oğlum dalak şey yapsak kan çıkar. Adamın yüzü kıpkırmızı oldu az önce, hiçbir bokta olmadı. Neyse şimdi. Bu videoda kaç kere şimdi dedim ha. Şöyle. Cuk diye. Hadi. Cuk. Olmadı. Cuk. Gene olmadı. Cuk lan. Cuk oğlum, cuk cuk. Hay ana. Cuk. Bilgisayar kastı. Cuk. Lan cuk. Heh. Tamam, çıktı. Çıktı. Çok iyi. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Tamam mı? Böyle oh. Çık bakayım. Çık anam çık. Çal kaka çal. Kulak kürdanı ne yapacağız lan? At bunu ya. Ne var? Ne var? Hap var, cigara var. Ne var? Al bunu. Kulak kürdanı. Ne boka yarayacak lan? Dur bakayım, merak ettim. Alamadım ama. Alınmıyor neyse. Nasıl çıkaracağız? Nasıl çıkacaklar ya? Neresi çıkacak? Nasıl çıkacak abi bu şimdi? Saat sesi geliyordur. Allah kahretmesin. Şöyle hemen, heh tamam. Ulan nasıl çıkaracağım ben bunu? Yok abi çıkmıyor. Üstü de kesilmiyor abi. Elle de çıkmıyor. Ben neyle çıkarayım? Sıçayım mı üstüne, ne yapayım? Bu vıcık sesi de çok memnun etti beni şu an. Al bakayım onu. At bakayım. Ha. O gitmedi o. Niye gitmedi? Hadi. Kes artık be, ne uzattın abi. Kapkalın şey getirdim lan. Kes. Oh be. Ah, hele şükür be. Hele şükür. Allah.
Şimdi. Al abi bunu. Al al. Al bakayım al. Kutuyu bırak. Kutuyu bırak. Kutuyu bırak kutuyu. Heh. Ne güzel aldım lan ben bunu. Hayran kaldım şöyle kulağından kulak kirini bulaştırma ama ya. Bak. İnsan bir kulağını temizler, bak elime batırdım gene. Allah kahretmesin ya. Nasıl yapacağım şimdi? Kafa da güzel. Oh. Boy ver gitsin. Bunu görünce aklıma o geliyor. Nedense anlamadım ben de. Bunu ilk önce çıkarmak gerekiyor. Ondan sonra o kalp direkt çıkacak diye düşünüyorum. Yok çıkmaz. Onun aynen etrafındaki damarları keseceğiz. Ondan sonra yeni kalbi ekledikten sonra video biter inşallah. Ta çıkmadı. Çıksana. Heh, çıktı. Tövbe nasıl duruyor? Öyle duruş şekli mi olur? Hadi direkt elime alayım işte, abartmadan şu kalbi çıkaralım. Yeni kalbi koyalım. Artık bu bölümde bitsin. Kaç dakika oldu? Çok uzadı bu bölüm. Saatine bakmadım ha. Artık şey bir de Game Dev Tycoon oynarken saat kuracağım. Saate bakacağım artık. Ya. Çok uzun sürüyor oyunlar. Onu yüklemesi acıtıyor. Ama çok zevk alıyorum oynarken. Alamıyorum ben. Alsana. Oyun donu ya. Hayda. 7-5 daha. Allah dur, döndüm yanlış. 12 dakika oldu video. Ya da daha fazla bilmiyorum. Kaç dakika? <gasps> Oh düzeldi. Düzeldi. Heh. Oh. Ekranda bir değişiklik oldu. Bir garip oldum lan. Dur şimdi. Al abi. Almıyor mu? Alsana. Gerizekalı. Neyse o zaman şunlarla damarları çıkaracağız. Damarları çıkardıktan sonra yeni kalbe koyup artık şu videoyu bitirelim lan. Çok uzadı. Kes şunu. Keser misin? Kesen kurban oldum. Hadi kes ya. Hala da atıyor ya. O kadar damar çıkardık hala atıyor ya. Ikanma. Şey yapmadan. Ikınmadan. Ne deniliyordu onu unuttum ya. Ay sokacağım. Bir tanesini al, bir tanesini. Allah adamın üstüne içine düştü ya. Adamın içi çöp oldu ya. Yeni kalbi koyduktan sonra görev bitiriyor. Ben olsam içini de temizletirim. Çalış, çalış, çalış. <laughs> Yok lan öyle oyun yapmam çok saçma olur. İndirilmez zaten. İndirem bela okur. Şimdi o çıktı galiba. Alalım. Alın. Al, al artık be. Al artık. Al onu. Kasma. Al onu. Aldım. Allah'ım sana şükürler olsun. Ne yapayım? Atayım mı? Hadi sen de git. Hoppala tamam. Hadi hadi bitireyim. Hadi uzat. Çok uzadı. Hadi.
Allah şükür be. Allah'ım sana şükürler olsun. Bu videoda burada bitiriyoruz. Çok uzun oldu. Abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Orada yanlış dedim. Neyse. Hadi bay bay.